Son olarak kuvvetin negatif olduğu durumu inceleyeceğiz. Buradaki inceleyecek olduğumuz durumda tam sayı örneğimiz var tabanda. Yani rasyonel sayı da olabilir ama genellikle tam sayı olduğunda hızlı bir şekilde şu eksilikten kurtulabiliyoruz. Kural şunu söylüyor. Eğer bu eksi ise sen hiç işlem yapmadan bunu 1 bölü 2 üssü 3 olarak yazabilirsin. Şimdi bu nereden geliyor? Şimdi eksinin kuralını uygulayalım. Eksi bana ne diyordu? Tabanı çarpmaya göre tersini al. 2'nin paydasında gizli 1 vardı. 1 bölü 2 diye çarpmaya göre tersini aldım. Eksilik görevini yaptı, gitti. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. Şimdi bunu açıyorum. 3 kez yazacağım. Çarpı, çarpı ve 1 bölü 2 çarpı. Ama yine çarpmıyorum. Amacım bunu ispatlamak. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. 2 çarpı 2 çarpı 2. 2'yi 8 olarak yazmıyorum ama 2 üssü 3 olarak yazıyorum. Bazı sorularda bu çok işime yarıyor arkadaşlar.